İyi akşamlar. DOHOL günlük grafik. Ee, uzun zaman düşen bir trend takip ettik. beş Ekim'de değil mi? Bir video yapmıştım en son beş Ekim'de. Yani iki elli, e, altta bir de iki kırklara kırk dörde uzanan bir alan var e, orada. Buradaki destek uzun süre devam etti DOHOL'da. Yani bir yerde zaten destek uzamaya başladıysa orası genellikle piyasanın kıyamadığı bir alandır. Yani toplama alanı dersem o yanlış anlaşılır. Yani bazen avlanırsınız da. Onun için bakın söylüyorum, yani istiyorsa bir senedir aynı fiyatta takılsın. Girdiysen bir stopun olacak. Mutlaka bir stopun olacak. Çünkü öngörülmeyen işler de olabilir. Siyasi bir haber, ekonomik bir haber veya işte dünyada global bir şey olabilir. Siyah kuğu deriz. Yani siyah kuğular da şirket özelinde veya hiç tahmin edilemeyen yerden oluşabiliyor. Yani o yüzden yani bu dediğimi garanti böyle şey almayın ama bir yerde takılıyorsa e bir el değiştiriyordur işte, vardır yani, taşıyan vardır, piyasa kıyamıyordur. Burada da böyle bir durum vardı uzun süredir. Açıkçası dikkatle çekiyordu yani iki buçuk çekilmesinde özellikle. E, alımlar geldi. E, en son burada elli ortalamayı zaten herhalde beş Ekim'de söylüyordum. O civarlarda e, pek kırılım olmamıştı elli ortalamanın üstüne. En sonunda tabii bir miktar artık yavaş yavaş piyasa pozisyon aldığını görüyoruz burada. iki yetmiş iki e, yani şey geçti. Tabii şuradaki ilk alınabilecek direnci iki yetmişin üstünde bugün kapanışını aldık. En azından iki yetmişin iki kuruş da olsa üstünde. Bu hava devam ederse iki seksen dört civarları. Bakın daha önce destekli iki seksen dört. Yani şuraya ben gene bir maviyi koyayım da. Şu hem bir ortak bir nokta yani iki seksen üç seksen dört civarı şöyle. Hatta biraz iki seksen üç de diyebiliriz aslında. Ya çok önemi yok. iki seksen iki seksen beş bandı diyelim yani, o kadar dert değil. E, dolayısıyla o banda doğru bir hareket e, gelirse, yani o banda temas ederse, orası daha önce destek aldığı senedin neredeyse iki kere bakın şurada destek aldı. Hatta şurada da destek aldı. Şurada dört beş gün altı gün takıldı orada. E, şu gördüğünüz on yedi on sekiz Ağustos civarlarında da bir direnç halini aldığı bir fiyatlama. Yani daha önce oradan e, satışlar gelmişti. Artık oraya bakarız. Yani üstüne kapatıyorsa, e, üç lira üstüne kapatıyorsa iki yüz gün hareket beklenebilir. üç liraya doğru bir hareket beklenebilir ve önemli bir direnç. iki yüz gün ortalamasının olduğu yer üç lirada. E, dolayısıyla böyle bir strateji izlenebilir. Tabii aşağıda e, nereye bakılır? Yani akım ta, yukarı doğru bir trend takip edilecekse, ya hızlı olan arkadaşlar, yani böyle çok e, Marjlı işlemleriniz varsa opsiyon piyasalarında, varantta, şurada buradaysanız iki altmış beş takip edilebilir. Çünkü altına kapanış belki bir iki altmışa doğru ittirebilir biraz daha. iki altmış elli sekiz bandına doğru bir fiyatlamaya da sebep olabilir. O yüzden iki altmış beş destek ama hani daha böyle tabii normal bir hisse senedi alıp satan daha sabırlı arkadaşlar belki iki elli sekize kadar olası bir e, çekilmede hoş görebilir oraya kadar bir çekilmeyi. iki elli sekiz elli gün ortalaması, yani altına bir daha girmezse iyi olur Doğan Holding. Tekrar altına satılıyorsa o biraz daha e, sıkıntılı bir döneme işaret edebilir. Bir miktar hacimli var. Gördüğünüz gibi bakın bir ilgi, yavaş yavaş bir alaka. Şurada başladı zaten. E, şu gördüğünüz elli güne süründüğü dönemlerde başladı. Şimdi elli günün üstünde hala o hacmin devam ettiğini görüyoruz. Mesela şurası çok enteresan olmuş. Yani çok yüksek hacimli işlemler olmuş. E, sol tarafa baktığınız zaman ve bunlar karşılanmış gördüğüm kadarıyla. Günde sıfırda bitirmeyi başı. Bu önemli mesela. Yani şimdi sıfırda bitiriyor. Bir e, alım satım var. Bir trade var. Belki bir net satan satıcı da olabilir orada, bilemiyorum. Ama bir şekilde e, kırmızıya dönmüyorsa iyidir yüksek hacimler. Yani fiyatı tutabiliyordur o zaman piyasa. O kadar işlem hacminde. altmış altı R S I olumlu. Zaten düşüşlerde hep bunu daha önce e, çok kez gördük. Eski videolarda gördü yani takip eden devamlı arkadaşlar. elli beş biliyorsunuz direnç olur. Çoğu zaman bu tür uzun hele süren daha yatay, yani yataydan kastım momentumu biraz daha zamana yayılan, daha düşük ve uzun süre düşen senetlerde R S I elli beşten genelde döner, yani bir yukarı akım yapamaz. Burada o kırıldı. Daha önce elli beş civarlarına, elli yedi civarlarına temaslar olmuştu R S I'de. altmış altı senedin güçlü olduğu bir R S I seviyesidir teorik olarak. elli beşte şu an ortalaması var. O da yukarıyı gösteriyor. Bir sorun yok. M A C D'de e, yani yirmi sekiz Eylül'de bir al kesmiş. Oradan beri de yukarı momentumu göstermeye devam ediyor. Tabii umarım e, biraz yalnız hızı artarsa tabii daha iyi olur. Yani borsanın şeyi de güzel çünkü. Yani momentumu da güzel, fena değil. Bundan biraz daha yararlanması belki hani sapan gibi işte yüksek momentum daha hızlı olursa, çünkü bilemiyorsunuz da yani yarın bir haber olabilir, başka bir şey olabilir. Bu bir hep söylüyorum yani bakın bu enflasyon düzeltmesi borsada olan şey. Başka hiçbir şey değil. Yani bunu <clears throat> bir şey e, tabii yani dolar bozup gelenler için kazançlı bir şey. Orta uzun vadeci için ondan bahsediyorum yani orta uzun vadecilerden. Bu hava bitmeden yani ne kadar tırmanırsa, e, çünkü bu kayıp çok kaybedenlerden e, Doğan Holding ne kadar e, yukarı hızlı hareket ederse o kadar iyi olur diye de düşünüyorum. O yüzden biraz momentum artmasında fayda var. Yani geçer meçerse daha zor olur çünkü. Herkese iyi akşamlar.